Müşterilerimizin firmamıza olan bu ilgisi bize çalışma şevki ve gurur yaşatmaktadır. Biz de bu sevincimizi kalitemize yansıtmak için tüm ürünlerimizin kalite kontrolleri titizlikle yapılmaktadır. Şen Kapitone olarak ecording Full otomatik bilgisayarlı makine parkurumuz sayesinde çift iğne kapitone, yüksek dikiş kalitesi, zengin renk ve iplik çeşitlerimizle size özel ürünler üretmekteyiz. Ayrıca elyaf, astar, tela ve enine ray kapitone konusunda müşterilerimize özel ürünler üretiyoruz. Ayakkabı, çanta ve oto kılıf sektörüne de hizmet vermekteyiz. Kapitone bizim işimiz. w w w nokta şen kapitone nokta com nokta t r sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir altmış altı altmış altı.